bir Mart iki bin yirmi iki günün nabzını tutmaya devam ediyoruz. Hemen canlı yayın noktasına dönerek başlayalım. Estonya'da sayın seyirciler, NATO Genel Sekreteri Stoltenberg ve İngiltere Başbakanı Boris Johnson Tapa askeri üssünde gayet net bir mesaj veriliyor NATO üssünde. Hemen bir kulak verelim. Evet. Arkadaşlarım birazdan dönüleceğini söylediler. Bir kulak verelim arkadaşlar.
Kendini savunmaya çalışıyor şimdi.
By force. As we realize the terrible extent of President Putin's ambitions, the world has been rightly united in praise for the valor and bravery of the Ukrainian people, led by President Volodymyr Zelensky.
Ve Putin'in hedefleri ne karşı tüm dünya bir araya geldi. Cesur bir biçimde Ukrayna halkını savunmayı sürdürüyoruz. Vladimir Zelenski'nin liderliğinde ülke e, Ukrayna kendini savunmakta.
And uh, I expect, like uh, colleagues here, I've had the privilege of speaking to President Zelensky virtually every day since the Russian invasion, and I've heard firsthand his sheer determination that the freedom his people have experienced must never be snatched away.
Sayın Zelenski ile neredeyse her gün konuşuyorum sanal e, ortamda ve kararlılığını doğrudan gözlemleyebiliyorum.
And indeed, it's clearer day by day from the way the uh, Ukrainians are responding that President Putin has made a disastrous miscalculation.
Özgürlüğün hiçbir zaman ellerinden alınmamasını istiyor Ukraynalılar. Her gün Ukraynalılar zaten Putin'in saldırısına yanıt vermeye çalışıyor. Putin yanlış bir hesap yaptı.
His troops have not been welcomed into Ukraine as he prophesied, and instead the Ukrainians have mounted an astonishing and tenacious resistance.
Askerleri öngördüğü gibi memnuniyetle karşılanmadı ee, Ukrayna'da ve ciddi bir direnişle karşılaştı.
We, as the international community, have a responsibility to do everything we can to help the Ukrainians in their efforts.
Bizim uluslararası camia olarak bir sorumluluğumuz var. Elimizden gelen her şeyi yapmamız gerekiyor ve Ukraynalıların çabalarında onların yanında olmamız lazım.
And that's why the U K has trained twenty-two thousand members of the Ukrainian armed forces and why we've provided further defensive military support to Ukraine.
İşte bu nedenle biz daha fazla savunma desteği sağlıyoruz Ukrayna'ya ve bunu daha da artıracağız.
And we have a responsibility to all uh, Ukrainians.
Bir sorumluluğumuz var. Şimdi hepimizin Ukraynalılara yönelik bir sorumluluğu var.
That's why the U K has provided a hundred forty million pounds in humanitarian aid to Ukraine and to the region.
Dolayısıyla insani yardım olarak da para yardımı sağlayacağız Ukrayna'ya ve bölgeye.
It's why we've deployed both humanitarian experts and hundreds of military logistics experts to Ukraine's neighbors to help them shelter those seeking sanctuary on their shores.
İşte bu nedenle biz hem insani uzmanları konuşlandırdık bölgede hem de yine farklı uzmanlarımız var Ukrayna'da. Amacımız Ukraynalılara yardımcı olabilmek.
And it's why we've announced the first phase of a bespoke humanitarian route for the people of Ukraine to come to the U K.
İşte yine bu nedenle insani yolu oluşturduk Ukrayna halkının İngiltere'ye ulaşabilmesi için.
It's also why, alongside allies across the world, the U K has swiftly executed the biggest package of sanctions ever imposed against a G twenty nation.
Ve yine tam da bu nedenle müttefiklerimizin yanında İngiltere hızlı bir biçimde en büyük paketi, en büyük yaptırım paketini devreye aldı. Bu paket bir G yirmi üyesine yönelik yapılan en büyük yaptırım paketidir.
And we've seen organizations from banks to oil companies to football leagues uh, to singing competitions who've made it clear that Vladimir Putin must be, and his regime must be isolated from the international community uh, for his actions.
Bankalar, futbol ligleri ve aynı zamanda petrol şirketleri Vladimir Putin'in ve rejiminin, yönetiminin kesinlikle uluslararası camiada yalnız kalması yönünde çalışıyor.
As we support the people of Ukraine, we must also shore up our shared resilience, both to protect our people and our values.
Şimdi biz Ukrayna halkını savunurken aynı zamanda ortak esnekliğimizi göstermemiz gerekiyor. Burada amacımızın halkımızı ve değerlerimizi koruması olması lazım.
These are nothing more than defensive measures, which have been the essence of NATO for more than seventy years.
Bunlar savunmaya yönelik önlemlerdir ve bunlar NATO'nun özünde yer almaktadır yetmiş küsur yıldır.
And I want to be crystal clear, finally, on that point.
Bu noktanın kesinlikle net olmasını istiyorum.
Uh, we will not fight Russian forces in And our reinforcements, like these reinforcements here in Tapa, are firmly within the borders of NATO members, and they are profoundly the right thing to do.
Biz Ukrayna'da Rusya'ya karşı e, savunmak yerine NATO üyeleri olarak e, doğru şeyi yapmaya çalışıyoruz.
Thank you all very much.
E, NATO'yu güçlendirmeye çalışıyoruz.
Thank you, Secretary General Stoltenberg, please.
Teşekkürler Sayın e, Genel Sekretere sözü vereceğim.
Prime Minister Kallas, uh, Prime Minister Johnson, dear Kaja and dear Boris, it's great to be with you here at uh, Tapa.
Stoltenberg, söz sizin efendim. Sayın e,
It's great to be.
Başbakanlar, burada TAPA'da
Sayın seyirciler, Estonya'da bugün önce e, Polonya'daydı NATO Genel Sekreteri e, Stoltenberg. Ardından yine NATO üyesi olan ve Bükreş Dokuzlusu diye anılan eski Sovyetler e, coğrafyasından Estonya'ya geçtiler. E, Estonya'da an itibarıyla Tapa askeri üssünde e, bir basın toplantısı düzenleniyor. NATO Genel Sekreteri e, Stoltenberg ilk e, mesajlarını e, Ukrayna sınırındaki e, Polonya'da, NATO üyesi Polonya'da e, bir askeri üsten vermişti. An itibarıyla İngiltere Başbakanı, Estonya Başbakanı ile birlikte yine bir NATO e, ülkesindeki e, daha önce verdiği mesaj şuydu. E, her karış, her santim NATO toprağını koruyacağız. Bu arada, bu arada Ukrayna'ya da desteğimiz tam devam edecek. İngiltere Başbakanı Boris Johnson, yani tarihteki en büyük yaptırımlarla, tecritle şu anda karşı karşıya dedi Putin için. Ama altını çizelim, Kremlin'den yapılan son açıklama, yapılacak hiçbir yaptırım tutumumuzu değiştirmeyecek. O tutum ne? Değerli konuklarımıza değerlendirmeye devam edeceğiz. Bu saatte bize katılan e, İstinye Üniversitesi Gülsam Direktörü, Genelkurmay Eski İstihbarat Başkanı, Emekli Korgeneral Sayın İsmail Hakkı Pekin. Sayın Pekin, hoş geldiniz efendim.
Teşekkür ederim efendim. İyi yayınlar diliyorum.
Sağ olun. Sizin ilk yorumunuzu rica edeceğim.
Ee,
Değerli konuklarımla birlikte onların da an be an yorumlarını aldık. Yeni gelişme şu anda İngiltere Başbakanı Boris Johnson'ın Estonya Başbakanı Kallas'la birlikte Estonya'nın ev sahipliğinde Tapa askeri üssünde NATO Genel Sekreteri ile yani basın açıklamaları silsilesi diyelim, Polonya'da yaptılar, şimdi burada yapıyorlar. Bu arada biz ne bekliyoruz? E, altmış dört kilometrelik bir Rus askeri konvoyunun Kiev'e doğru hareket ettiği biliniyordu. Zaten NATO bunu görüntülemişti ve paylaşıldı o görüntüler. E, Bundan yaklaşık iki saat önce, saatler on altıyı gösterdiği sırada e, Rusya'dan net açıklama geldi. E, O konvoyun istikameti ve gayet tabii ki nihai hedefi de ortaya çıktı. Kiev'deki, başkentteki bütün askeri tesisleri, altyapıları, özel birlikleri imha edeceğiz. Burada bulunan siviller bölgeden uzaklaşsın. E, ve hemen sonrasında zaten Kiev'deki ekibimize dönmüştük. Murat Karataş arkadaşımız bizi bekliyordu. Sürekli sirenler duyuldu. Şu anda Kiev bir saldırıya hazırlanıyor. E, NATO, NATO Genel Sekreteri ikinci ülkedeki <coughs> mesajını veriyor. Ee, biz savunmaya devam edeceğiz diyor. Ee, ve hemen altını çizelim. Ee, bu arada e, Kremlin'de yapılacak hiçbir yaptırım bize durdurmayacak diyor. Ee, üçüncü gelişme şu, yarın e, diplomasi masası ikinci kere kurulacak. Birincisinde bir şey çıkmadı dün. Ateşkes bile sağlanamadı. Hala ateşkes sağlanamadı. Görünen o ki birkaç saat içinde, belki de dakikalar içinde Kiev'de vurulacak. Fakat ikinci kere taraflar masaya oturacak. Yarın Polonya-Belarus sınırı, bu çok önemli. Ee, o görüntüyü arkadaşlar hazırlayabiliyorsak az önce bas, e, top, e, tamamlanan basın toplantısından e, Sayın e, Ünal Atabay bunun altını çiziyor. NATO Genel Sekreteri, kay, kaydedilmiş görüntüden rica edeyim. Ee, yani NATO Genel Sekreteri e, an itibarıyla o yani kamuflaj andıran askeri e, kıyafet.